Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tren, Twitter'da trend topic olan, yani T T olan konuları nasıl görebiliriz onu anlatacağım. Şimdi bu e, ana sayfamız geldik diyelim burası. Şurada e, büyüteç işareti olan bölüme basıyoruz. Twitter'da T T olan konuları görmek için büyüteç işaretine baktık, bastık. E, burada gördüğümüz gibi ilgini çekebilecek gündemler yazıyor. Buraya bakıyoruz. İşte ilk sırada ne varmış? Ee, parmağım delinmesin tweet'i var. Ee, bu yirmi dört bin kez tweetlenmiş. İşte Nagihan Alçı haddini bil var. Zilletin maskesi düştü var falan. Daha sonra burada daha fazla göster var arkadaşlar. Bütün trend topic olan konuları, T T olan konuları görebiliyoruz. Böyle aşağı doğru gittiğimizde e, T T olan e, bütün konuları bu şekilde, tweetleri bu şekilde görebiliyoruz. Kaç tweet atılmış. Burada bakın aşağı doğru gittiğimizde e, bugün e, trend topic olan konuları bu şekilde görebiliyoruz. E, umarım faydalı olmuştur bu video. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.